Teşekkür ederim Cüneyt Hocam. Başlıyoruz, evet.
Evet.
Ee, değerli konuklarımız, merhaba. Pardon, evet. Ee, ben Artvin Anadolu Masalları İl Koordinatörü Filiz Özden. Artvin Anadolu Masalları sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel, siz değerli sağlık çalışanlarımıza ve kıymetli öğrencilerimize özel düzenlemiş olduğumuz masal gecemize hoş geldiniz. Pandemi sonrası Zoom üzerinden geleneksel hale getirdiğimiz masal gecelerimizden bir tanesini daha gerçekleştirmekteyiz. Biz her masal gecemizi ayrı bir heyecanla yapıyoruz ve bu heyecanımızı da sizlerle paylaşmış olmaktan dolayı da mutluyuz. Öncelikle gecemize katılarak heyecanımıza değer kattığınız için hepinize Artvin Anadolu Masalları ailesi olarak çok teşekkür ediyoruz. Anadolu Masalları ailesi olarak amacımız kültürümüzü değerli öğrencilerimize, yavrularımıza aktarabilmek. Bunun için de her fırsatta masallarımızı dilden dile aktarmaya çalışıyoruz. Bu akşam masallarımızı farklı ve bizler için çok değerli bir camia olan sağlık personelimize anlatacak olmanın da sevinci içerisindeyiz. Özellikle bu süreçte çektikleri sıkıntıları biliyor ve hissediyoruz. Bu gece, bu güzel masal gecemizi de onlara küçük bir armağan olursa ne mutlu bizlere. Ee, tabii bir de bu gece masal gecesinin diğer bir önemi de sekiz Mart Dünya Kadınlar, Dünya Emekçi Kadınlar Günü olması. Ee, bu açıdan da çok önemli. Biz buradan tüm kadınlarımızın gününü kutluyor. Emeğin değer gördüğü bir hayat sürmelerini temenni ediyoruz. Kadınlar bizim annemiz, kız kardeşimiz, dostumuz, sırdaşımız. Kadınlar teselli verenimiz, halden anlayanımız, bizimle gülen, bizimle ağlayanımız. Tekrar Kadınlar Günümüz, Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Evet, Şube Müdürümüz Sayın Cüneyt Kamacı aramızda. Ee, bizlere bir merhaba demek istiyor. Hoş geldiniz Sayın Müdürüm, nasılsınız?
Hoş bulduk Filiz Hocam. Teşekkür ediyorum. Çok anlamlı bir gün, çok anlamlı bir program. Öncelikle seni, Canan Hocamı ve Öykü öğrencimizi tebrik ediyorum. Yine e, tüm kadınlarımızın dünyada Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Eşim de aranızda. Buradan onun da gününü kutlayalım. Kadınlar Günü'nü kızımın. E, teşekkür ediyorum. Gülten Hanım da aramızda. E, Artvin Devlet Hastanesi'nin yöneticisi. E, herhalde o da bir iki cümle etmek ister. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ederiz Sayın Müdürüm katıldığınız için. Ee, Pamuk Hanım hoş geldiniz.
Yok, Gül, Gülten Hanım dedim ben.
Ee,
He.
biliyorum biliyorum hocam. Pamuk Hanım'a bir önceki hoş geldiniz demek isterim. Sağ olsun katıldığı için. Gülten Hanım hoş geldiniz. Ee, Artvin, Artvin Devlet Hastanesi yöneticisi. Ee, sesinizi bir saniye hemen açalım Gülten. Evet. Nasılsınız?
Ee, hoş bulduk.
İyi misiniz Gülten Hanım?
Teşekkür ederim.
Evet, sesinizi tam alamıyoruz ama.
Sesim geldi mi?
Ee, sesiniz geliyor mu biraz?
Sesim geldi mi?
Evet, şu anda daha iyi. Buyurun.
Hocam. Ee, teşekkür ederiz. Gerçekten bizleri düşündüğünüz için bu güzel anlamlı bir e, masal anlatımı olmuş bizim için de.
Biz çok teşekkür ederiz katıldığınız için. Ee, sağ olun. Evet, internette Gülten Hanım'ın internetinde biraz sıkıntı var sanırım.
Hem
Ee, biz çok teşekkür ederiz. Ne mutlu. Evet, biz çok teşekkür ederiz Gülten Hanım katıldığınız için. Ee, sağ olun, var olun. Teşekkür ederiz. Evet, o zaman daha fazla sizleri bekletmeyelim ve masallarımıza geçelim. Masal öğrencimiz Çoruh İlkokulu ikinci sınıf öğrencisi Öykü Karakaş aramızda bize bu akşam Aslan ile Küçük Fare masalını anlatacak. Hoş geldin Öykücüğüm, nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız Filiz öğretmenim?
Ben de çok iyiyim. Seni gördüm, daha iyi oldum. Teşekkür ederim. Hazır mısın masalını bizlere anlatmaya?
Hazırım.
Öyleyse söz sende, sana bırakıyorum sözü.
Merhaba, bugün masalımı bizim için bizim için çalışan sağlık çalışanlarına ve bugün doğum günü olan dayıma armağan ediyorum. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Ben hanım, ben hanımın beşine tıngır mıngır sallarken bir tane aslan varmış. Bu aslan bir gün ormandaki bütün hayvanları yanına çağırmış. Demiş ki, bana bakın, ben bu ormanın en güçlüsü, en zekisiyim demiş. Sonra demiş ki, bu ormanda sadece ben kralım demiş.
Ve ormandaki hayvanları küçümsüyormuş, kendini de büyük görüyormuş. Aslan bir gün otururken ormanda karşısına bir fare çıkmış. Fareyi olduğu gibi kapmış. Tam yiyecekmiş ki fare hayır hayır beni yeme beni yeme demiş. Aslan da niye yemeyeyim karnım acıktı demiş. Fare de beni yeme ben senin dişinin kovuğuna bile yetmem demiş. Aslan da e, ne yapayım karnım acıktı demiş. Fare de, fare demiş ki e, ama belki bakarsın ben sana bir gün iyilik yaparım. Aslan da sen bana küçücük halinde nasıl iyilik yapacaksın demiş. Fare de sen gör bir gün ben sana bir iyilik yaparım demiş. Aslan da neyse sonuçta bu benim dişimin kovuğuna bile yetmez deyip onu bırakıvermiş. Aradan yıllar geçmiş. Aslan ormanda yürürken kapana yakalanmış. İmdat, imdat diye bağırırken bizim o eski fare bu sesleri duymuş. Kulübesinden çıkıp sesleri takip etmiş, bir de ne görsün? Yıllar önce gördüğü aslan. Demiş ki sana iyilik yapayım mı? Aslan da ho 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 sen bana bu küçücük halinde nasıl iyilik yapacaksın demiş. Fare de sen gör şimdi geleyim sen görürsün. Fare koşa koşa arkadaşlarını çağırmış. Olan, olan biteni anlatmış ve koşa koşa gelmişler. Ve kapanın ipini ve demir kısmını kemirmeye başlamışlar. Kıt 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 kıt. Aslan çıkınca onlara çok özür dilemiş ve hatasını anlamış. Bütün ormandaki hayvanlardan özür dilemiş ve aslan ve fare bundan sonra çok iyi dost olmuşlar. Dün geçerken onları gördüm. Size selam söylediler. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalın anlatanın başına, diğeri siz dinleyenlerin başına, diğeri de bizim aslancığın başına düşsün. Görüşürüz.
Öykücüğüm, bu ne kadar güzel masal anlatımıydı böyle. Ben e, çocuklar, pardon değerli misafirlerimiz, e, mutlaka biz önden bir prova alıyoruz ama Öykü'nün annesi öğretmen, hem de edebiyat öğretmeni. Ben bugün o yüzden merakla Öykü'yü dinlemek istedim. Öykü aynı zamanda da bizim anaokulumuzdaydı, öğrencimizdi. Şimdi artık ikinci sınıfa geçti. Ve iyi ki de önden dinlememişim. Ben seni hayranlıkla dinledim. Harikasın. El, e, ağzına sağlık, o tatlı yüreğine sağlık. Çok mutlu oldum seni dinlediğim için. Hepimiz çok mutlu olduk. Teşekkür ediyoruz burada dinleyenler adına da sana ben teşekkür ediyorum.
Ee, başka masallarda da bekliyoruz Öykücüm senin güzel anlatımını. Teşekkür ederiz tekrar. Evet, şimdi masal öğretmenimiz Sayın Canan Özdoğan'a bağlanacağız. Canan öğretmenim Hopa Mehmet Akif Ersoy'da sınıf, e, sınıf öğretmeni. Hoş geldiniz Canan Hocam, nasılsınız?
Hoş buldum Filiz öğretmenim. Ee, sizlerin huzurunda Öykü öğrencimize ben de teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzeldi. İleride de kendisinden çok iyi bir masal anlatıcısı olacağına eminim. Şimdi bile çok iyi. Çok beğendim. Ee, hatta öğrencilerime örnek olması açısından da bu videoyu izleteceğim. Yani gayet yaşatarak anlattı. Tebrik ediyorum kendisini.
Teşekkür ederim. Ben de aynı duyguları paylaşıyorum. Burada bu arada Elif öğretmen, Elif Keskindemir, e, Öykü'nün öğretmeni ağladı, ağlayacak şu anda. Onu hem mutlu hem böyle duygulandı.
<laughs>
<laughs> Ne mutlu böyle güzel tatlı öğrencilerimiz var. Teşekkür ederiz Öykücüğüm. Canan öğretmenim bu akşam Hoşaf masalını bize anlatacak. Ben de çok ilgiyle bekliyorum. Buyurun Canan öğretmenim, sizdeyiz.
Evet, herkese iyi akşamlar öncelikle. E, sağlık çalışanlarımıza özellikle bu süreçteki e, emeklerinden dolayı tekrar teşekkür ediyoruz. Haklarını ödeyemeyiz hiçbir şekilde. E, bunun dışında da Dünya Emekçi Kadınlar Günü, e, bizi izleyen, dinleyen şu anda ekranlardaki bütün kadınlarımızın bu güzel gününü kutluyoruz. Teşekkür ediyoruz, iyi ki varsınız. Masalıma başlıyorum öyleyse. Ettim etmedim, kendime bir sanat tutayım dedim. Ama ve lakin ne olsam, bakkal olsam kaldıramam kantarı. Kasap olsam sallayamam satırı. Nalbant olsam nallayamam katırı. E berber olsam da eşin dostun hatırı. En iyisi kalaycı olayım dedim, oldum bir kalaycı. Kalayladım bütün kapları. Tavaların kırıldı hep sapları. Hiçbiri sökmeyince, e bari sonunda olayım dedim ben bir hamamcı. Hamamcı oldum olmasına ama elimde beş para sermaye var. O geldi yıkandı, bu geldi yıkandı. Eş geldi yıkandı, dost geldi yıkandı. E eldeki beş para sermaye de gitti. Eşe dosta rezil olacaktım ki aklıma bir fikir geldi. En iyisi gelip size masal anlatayım dedim de rezil olmaktan daha iyidir dedim. Öyleyse masalıma başlıyorum. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, memleketin birinde küçük bir kulübede yaşayıp kıt kanaat geçinen bir karı koca varmış. Kıt kanaat geçine dememe bakmayın, aslında hiç de öyle değilmiş aslında. Adam kazandığı bütün paraları altına çevirirmiş ama bundan karısına hiç bahsetmezmiş. Artık adamın altınları o kadar çoğalmış, o kadar çoğalmış ki bir torba dolusu olmuş. Kadın da zavallı çok fakir olduklarını zannederek Hep kıt kanaat, hiçbir şeyde gözü olmadan gayet mütevazı bir hayat sürmeye çalışırmış. Hatta komşular bunların durumlarına acırlarmış. Komşulardan birisi kadına bir gün bir yumak vermiş. Al demiş şu yumağı da kocanın ayağına bir çorap ör demiş. Delik çorapla işe gidiyor adam. Kadın da almış yumağı kocasına çorap örmeye başlamış. Bir gün örmüş, iki gün örmüş derken günlerden bir gün adam sormuş. Hanım, hanım demiş. Hani sen bana çorap örüyordun. Ne oldu o çorap? Kadın demiş, ah be sorma. Bir kızılcık var ya, ibibik kuşu. Çorabı ördüğüm gün kapıp kaçtı. Çorap morap kalmadı elimde. Adam bu ya, aklı çorapta değil aslında. Direkt ne düşündü dersiniz? Altınlarını. Aa demiş, bu benim çorabımı çaldıysa altınlarımı hayli hayli çalar. Altınlarımı nereye saklasam diye yerinden fırlamış. Salona bakmış yok, çatıya bakmış yok, bahçeye bakmış yok. Olmaz olmaz, buraların hiçbirine saklayamam. En iyisi demiş mutfaktaki ocağın altına saklayayım ben bu altınları. Bir torba altına almış, ocağın altına saklarken arkadan bir ses. Bey, bey, ne var o torbada sarı sarı? Ah demiş ya, onun önümüz Ramazan ya, hoşaflık kayısı. Buraya saklayayım dedim, rutubetten korunur hem. Kadın da hemen inanmış. Öyle mi demiş, tamam. Aradan zaman geçmiş. Tabii masal anlatıyoruz. Zaman çabuk geçiyor bilirsiniz. Bir anda Ramazan gelmiş. Kadın iftar sofrasını hazırlamış. Yemekleri itinayla dizmiş. Bir bakmış bir şey eksik. Ne eksik sizce? E hoşaf, hoşafsız iftar sofrası olur mu? Aklına hemen kayısılar gelmiş. Dur demiş, ben şu ocak altındaki sarı kayısıları alayım da bir güzel hoşaf kaynatayım. Gitmiş ocak altındaki kayısıları almış, kazana boşaltmış. Üzerine de bir güzel su eklemiş. E bir de şeker eklemiş. Şekersiz hoşaf mı olur? Kaynatmış, kaynatmış. Kayısılar da şıngır şıngır ses çıkarıyor. Kaynadıkça şıngır diyor. Bereketli mi ne bu kayısılar demiş. Bu kadar fazla kayısı hoşafını biz tüketemeyiz demiş. En iyisi ben bunu kase kase köylülere dağıtayım. Hem sevaptır Ramazan ayı. Hoşafı böyle e, kaselere paylaştırmaya başlamış. Bir kase, iki kase, üç kase, bütün köylüye yetecek kadar evde ne kadar kap çanak varsa doldurmuş. Köylülere veriyor, köylüler alan dua etmeye başlıyor. Allah senden razı olsun. Allah bir verdiğini önünden eksiltmesin. İşte alanların kimisi oğlunu evlendirmiş, kimisi kırık evinin damını yaptırmış, e, kimisi de borçlarını ödemiş derken herkes dua etmeye başlamış. E tamam bunlar güzel hoş da altınları kaybolan adam ne yapmış sizce? Eve bir geri dönmüş bakmış, kadın bütün altınları köylülere dağıtıyor.
Ama alanlar o kadar mutluymuş ki sürekli dualarla geri dönüyormuş. Adam bu durumu görünce aslında karısına kızmaması gerektiğini anlamış, onu affetmiş. Paylaşmanın tadına varmış, ona teşekkür etmiş, cimriliğinden de kurtulmuş. E masalımız böyle güzellikle sona ermiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri masalı anlatan benim başıma, diğeri masalı dinleyen sizlerin başına, üçüncü elmamız da paylaşmanın değerini bilen insanların başına düşmüş.
Harikaydınız öğretmenim. Çok keyifle dinledim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Emeğinize sağlık. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ee, evet, paylaşmanın tadına varmak bir de bugüne özel olmuş aslında. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel. Ee, beylerin eşlerinden hiçbir şey saklamamaları gerektiğini de anlatıyor, bize vurguluyor bence. <laughs> Güzel bir masal olmuş.
<laughs> Evet.
Teşekkür ederiz. Ee, evet, masal gecemizi burada sonlandırıyoruz. Ee, Artvin İl Milli Eğitim Müdürlüğü adına, Anadolu Masalları ailemiz adına katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Ee, hız kesmeden masal gecelerimize devam edeceğiz kıymetli öğrencilerimiz için. Sağlık çalışanlarımıza, katılan, katılamayanlara da çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, sağ olsunlar, var olsunlar. E, hep var olun siz. Biz de gerçi hep sağlıklı olalım. Siz de onu temenni ediyorsunuz, biliyoruz. <laughs> Teşekkür ederiz. Ee, birbirimize el sallayarak kapatalım mı programımızı? Hoşça kalın, iyi akşamlar. Teşekkür ederiz.